Sefer de
Evet.
Efendim?
Evet sayın seyirciler. <laughs> Şu an yetmiş beş metre yüksekteyiz. Köyümüzün merkez camii. Trabzon'un Araklı ilçesine bağlı Pervane köyünün merkez camiinin minaresinden şu an manzarayı çekiyorum. İşte şurası köyümüzün merkezi diyelim, şu evlerin olduğu yer. E, bu cami de tabii ki merkezde, mezarlıklar ve tabii ki karşı dağlarda da değiş, diğer köyler, Arak, Araklı ilçesine bağlı diğer köyler diyelim yayılmış. İşte gördüğünüz gibi Araklı ilçemiz deniziyle beraber şöyle, tabii ki bayağı düzdür de Araklı ilçemiz ova gibidir. Yalnız buradan tabii ki o şeyi göremiyoruz. E, denizle Araklı ilçesinden ufak bir parça e, görünüyor. Evet, burası da şöyle aşağıya doğru alalım minareden. İşte mezarlıklar. Bir gün bizlerin de gideceği yer tabii ki. Yani unutmamak gerekir bu arada. Ee, işte buraları da Konaklar Mahallesi köyümüzün. Gördüğünüz gibi muhteşem bir manzara. Hava da çok güzel. Yakup abi bu arada bugün ayın on biri değil mi?
on bir.
Ee, onuncu ayın on biri yani
on bir. on bir Ekim iki bin on beş.
e, yani e, Ekim Ekim'in on biri iki bin on beş yılı. E, bugün günlerden pazartesi. Pardon, pazar. Bugün günlerden pazar. Değmesin bize nazar.
<laughs> Onu da güzel dedin ha.
Heh, tabii ki onu da bu arada söylemem gerekiyor. Bilirsin Yakup abi. Burası Konaklar Mahallesi, şu yukarı. Yani Pervane Köyü'nün e, bizim e, Karadeniz e, nasıl söyleyeyim evleri, yani köy evleri böyle yan, hep bitişik olmadığı için, yani mecbur e, ayrı ayrı olduğu için her yerin bir mahallesi vardır diyelim. Köyleri bölünmüş yani mahalle mahalle. Aynı köy yalnız mahalle mahalle. Nasıl ki illerin mahalleleri var. Merkez mahalle aynı bizim köylerde böyle diyelim.
Aynen aynen.
Heh. Yakup abi senin söyleyecek bir şeyin var mı? Ben e, biraz yok yok.
Sen her şeyi çok güzel anlattın Hasan.
Pek de güzel anlatamadım. İşte burada da e, ufak bir dağ.
Ee, benim ona katacak olduğum
Eyüp! Kanepede yatma. Belun ağrır. Gel döşekte bile yatalım.
Eyüp okulda oradaysa daha iyi.
<laughs> Eyüp! Neyse. Yakup abi şöyle dönelim, dönelim gidelim artık.
Evet, dön, döndük geldik kapıya, tamam. Ha, ona takılma, dikkat edin.
Ha, tamam. Camimizin kubbesi.
Ali buli bu.
Şu an ikinci şerifedeyiz. Daha şuraya bak, yetmiş beş metre.
Evet, bize o size aldık diyebiliriz.
Abi yetmiş beş var mı bu ya? Ya yetmiş beş. Abim yetmiş beş deyip geçme ha. Hoca dedi bize yetmiş beş ama. Gerçi caminin şura üstü de ta mezarlığa kadar yetmiş beş vardır tabii, o tabana kadar diyelim. Tabii ki minare çünkü temeli temeli oradan atıldı yani mecbur, evet. Tabii.
Kend...
Hadi ben iniyorum ha.
Tamam, ben de iniyorum. İk, İkinci Şerife'ye uğra Yakup abi. Evet, gördüğünüz gibi anlatan bendeniz Hasan Demir ve e, kamerayı alan. He?
Tamam.
Şu an Şerife e, minareye giriyoruz Şerife'den.